Bütün dünya onların kaybedilmiş mallarıdır. Servetler. Tüm insanlara varlıklar onların hizmetkar köleleridir. İstediklerini yapmak sevaptır, hem de fazilettir. İnançları bu. Bu mantıkla hareket ettikleri için insan katliamından lezzet alırlar. Çocuk, bebek, masum dinlemezler. Çünkü onlar kendilerinin kaybedilmiş hakları diğer varlıklarla onların köleleri manasındadır. İtikatları böyle olduğundan dolayı yaşantıları da buna uygun bir atmosfer ortaya koymuştur. İşte Cenab-ı Hak bunların bu yanlışlarını dizginleme adına her kral, her sultan, her idareci bunları yıkmış, devirmiş, yapmış, mahvetmiş. Salih oldukları zaman da kurtulmuşlar. Bak, salih oldukları zaman Musa Aleyhisselam'ın çevresinde Firavun'un zulmünden kurtuluyorlar. Salih oldukları zaman Firavun'a çekirge afatı, bit belası, kan belası sayın. Allah Allah. Hastalıklar nüksediyor salih oldukları zaman. Ama tersi oldukları zaman kader onların eliyle bunları tokatlıyor. Bir Firavun neden bunların bebeklerini öldürsün ki? Hadi biri rüya gördü, gelen çocukların bir saltanatını yıkacak Musa Aleyhisselam. Hepsi mi bu rüyayı gördü ya? Hitler de mi bu rüyayı gördü de bunları fırınlarda yaktı? Zulmü Allah devam ettirmiyor. Bunlar zulmün merkezinde olduklarından dolayı bunların hayatlarını kıskaca almış. İşte bunlar hayat boyu idare edilen bir millet. Görünmüyorlar ki hedef tahtası olmasınlar. Savaştan çok korkarlar. Menfaatlerini takip ederler. Savaşlarını maşalarla yaparlar. Kendileri perdenin gerisindedir. Tarih boyu da böyle olmuşlardır. Devletleri, milletleri olmamıştır. Olsa da çabuk yıkılmıştır. Çünkü göründükleri zaman hedef olurlar, ondan korkarlar. Bak bugün de devletleri yoktur. Nerede yaşıyorlar? Dünyanın her tarafındalar. İsrail bunların devleti değil. İsrail göstermelik. İsrail'de yaşayan Yahudiler, zavallıları, şeyleri yani, bedevileri veya işçileri veya köleleri ya memurları kim orada yaşayabilir? Bunların güçlü ve kuvvetleri silahların başında, ilaçların başında, felsefenin başında, filmlerin başında, fedin başında, paraların.
Dünyayı Londra'dan, Moskova'dan, Paris'ten, Washington'dan idare ederler. Orada müptezelleri kalır şeyde. İsrail'de o da Azr-ı Mevud için. Nöbet tutturunlara maaş verirler. Bizim Kuzey Kıbrıs'ı beslediğimiz gibi. İşte tekrar zulümleri zirve yapıyor. Günahların ve zulümlerin merkezindeler. İnsanlığı yine tarumar ediyorlar. İnsanlığı altın üstüne getirmede artık en tehlikeli alana girdiler. Gayretullah'a dokunacak iş yapıyorlar. Bakın internette bile geziyor. Allah'ı kıyamete zorlama diyorlar ya, tabir ağır ama kasıtlı yapıyorlar. Çünkü Mesih gelecek. Dünya karışacak ki bunlar öyle olmuş. Karışmışlar, mağdur olmuşlar. Allah onlara peygamber göndermiş. Sistem böyle gitmiş. Mesih gelmiş gitmiş, haberleri yok. Dünyayı bir daha karıştır, bir daha peygamber bekleyip yine insanların iflahını sökme adına plan yaparken kader bunları alt üst edecek. İş oraya doğru gidiyor. Devletler uyandı. Devlet liderleri uyandı. Devlet adamları uyanıyor arkadaşlar. Amerika'da uyanacaktı ama adamı engellediler. Ama bundan sonra dünyanın çarkı onların aleyhine dönecek. Çünkü zulümleri ayyuka çıktı. Kader zulümlerini devam ettirmeyecektir. Bütün terör örgütleri bunların ellerinde, ipleri bunların elindedir. Vesayet savaşlarını bunlar yaparlar. Her ülkenin bir merkez bankası vardır. Hepsi bunlarındır. FED'e bağlıdır. Hiçbir ülkenin merkez bankası kendilerinin değildir. O milletin değildir. Özerktir. Özerk ne demek? Size bağlı değil, dünyanın merkez bankasına bağlı. O da FED'dir.